Uzayın derinliklerinde bir yerlerde küçük mavi gezegenimize bir alternatif acaba var mı? Bilim insanları yıllardır yaşam barındırabilecek dünya benzeri gezegenler arıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana dört bine yakın gezegen keşfedildi. Avrupa Uzay Ajansı'nın kısa adı CHEOPS olan dünya benzeri gezegenleri tanımlama uydusu İspanya'daki nihai testleri başarıyla geçti. CHEOPS, içinde güçlü bir kamera bulunan bir teleskop. Gezegen avcısı olarak da adlandırılan CHEOPS, bilim insanlarına Güneş sistemi dışında bilinen gezegenleri daha ayrıntılı inceleme olanağı sağlayacak.
We'll be focusing on smaller planets, so uh, Earth-sized, Neptune-sized planets, which have been found by other missions, such as Kepler, to be very abundant round other, uh, other stars, sun-like stars, something which is not so much the case in our own solar system.
Daha küçük gezegenlere odaklanacağız. Kepler gibi diğer misyonlar tarafından Dünya ile Neptün arası büyüklükte gezegenlerin başka yıldızların güneş benzeri yıldızların etrafında bol olduğu tespit edildi. Bu bizim güneş sistemimizde çok olağan bir durum değil. İşte bu büyük bir soru işareti.
So it's a big question. What are these, uh, uh, um, smaller planets?
Bu küçük gezegenler ne?
What are they made of?
Nelerden oluştular? CHEOPS'la keşfetmeyi amaçladığımız şey de bu.
And that with, with CHEOPS, that is what we are, we are aiming to, to discover.
Teleskop, yıldızların ışığında meydana gelen farklılıkları ölçerek önünden herhangi bir gezegenin geçip geçmediğini ya da etrafında kaç gezegen bulunduğunu tespit etmeye çalışacak. Bilim insanları bu veriler ışığında söz konusu gezegenin çapını da ölçebiliyor. Gezegenin yoğunluğu, kayalık mı yoksa bir gaz gezegeni mi olduğunu da anlayabiliyorlar. CHEOPS yedi yüz kilometre yükseklikte alçak yörüngede görev yapacak. Güneş ışığının hassas ölçümlere engel olmaması için kamerası her zaman gece tarafına dönük olacak.
Is not easy, and the instrument was designed to uh, be able to perform accurately over long periods of time, and the satellite was designed around the instrument to guarantee these stable conditions.
Bu kolay değil. Cihaz uzun süre doğru bir performans gösterebilecek şekilde tasarlandı. Ve etrafındaki uydu da bu istikrarlı koşulları, örneğin istikrarlı ısı koşullarını garanti etmek için tasarlandı.
As an example, uh, stable thermal conditions.
Görebildiğiniz gibi uydu, cihazı doğrudan güneş ışığından koruyan bir kalkana sahip.
As you can see, uh, the satellite has uh, a sun shield protecting the instrument from the direct sun illumination.
Cihaz içindeki dedektörün doğru ısı dengelemesini sağlamak açısından bu önemli.
And this uh, is uh, very important to, to allow the proper thermal stabilization of the detector inside the instrument.
Bilim insanları CHEOPS sayesinde yaşam barındırabilecek başka gezegenler bulmayı hedefliyor.
We are looking at the stars that are millions and millions of kilometers away from the Earth.
Dünyadan milyonlarca kilometre uzaklıktaki yıldızlara bakıyoruz.
Uh, and uh, what uh, we have to do is uh, to, to define the way in which we have we can identify the exoplanets uh, so far away.
Yapmamız gereken şey bu kadar uzaklıkta dünya benzeri gezegenleri tespit edecek bir yol bulmak. Bu nedenle amaç hedefe odaklanmış bir şekilde inşa edilmiş bir cihaza sahip olmak.
Therefore, the intention is to have an instrument that uh, is built in a focused manner, because what we're interested in is not uh, to see the star or to see the, the, the exoplanet, it's to see the, the light that is, is coming from the, from, from the star.
Çünkü ilgilendiğimiz şey yıldızları ya da dünya benzeri gezegenleri görmek değil, söz konusu yıldızdan gelen ışığı görmek.
CHEOPS yakında Fransız Guyanası'ndaki Kourou üssüne gönderilecek. Teleskopun on beş Ekim ile on dört Kasım arası Soyuz roketiyle uzaya fırlatılarak gezegen avına başlaması planlanıyor.